Ne yapıyorsun lan? Yavru bıdık. Ne yapıyorsun kızım? Nasılsın? Ne? Ne arıyorsun? Ne yapıyorsun benim güzel kızım? Yasin geldi. Seviyor mu beni bakayım? Ne? Sevmiyor mu? Kızıyor mu bana? Ama sen bu kadar tatlı olursan ben de seni severim. Yavru bıdık. Sen beni seviyor mu? Patisini yediğim. Küçük de patisi var la. Küçük patisi var la. Küçük de patisi var la. Yavru bıdık. Güzel bıdık. Tatlı bıdık. Vıdı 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 vıdı. Niyem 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 niyem. Vıdı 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 vıdı. Ne? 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 Oy, kızınlanıyor. Oy oy. Kızdı mı la? Tamam bırak elimi hadi. Tamam bırak. Bırak elim, elimi bırak. Elimi bırak la. İçine girmiş pati. Size saldırıyorlar hala. Bırak elimi, gideceğim hadi. Elim, elim, elim bırak. Tamam dur, elim yapardı la. Bırak elim. Elim bırak kız. Ha. Bıdık. Niye saldırıyorsun öyle? Elimi koparacaksın. Yavru bıdık. Tamam mı benim? Senin güzel kızım. Ama dur ya. Saldırma ya. Saldırma ya. Tatlı. Yavru bıdık. Lan tamam. Bırak. Tatlı bıdık. Çatlak bıdık. Lan. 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 Lan.